Masterpass hesabım kilitlendi, ne yapmalıyım? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Masterpass kart kullanıcılarını istenmeyen çeşitli durumlardan korumak adına bazı yöntemler uygulanmaktadır. Hesabınızın kilitlenmesi de bu kapsamda yapılan uygulamalardan bir tanesidir. Güvenliğiniz için masterpass hesabınız alışveriş ve ödeme işlemlerine kapatılır. Masterpass'a kayıtlı kartlarınız ile işlem gerçekleştirilmesine izin verilmez. Masterpass hesabınız bloklandığında şifremi unuttum sayfasından şifrenizi sıfırlayarak hesabınızdaki blokeyi kaldırabilirsiniz. Evet, masterpass hesabınız kilitlendi ise şifremi unuttum sayfasından şifrenizi sıfırlayarak blokeyi kaldırma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.